Tipsiz çocuğu ben istemiyorum. Of. O zaman ben alayım. Al. Git. Ben bu çocuğu istemiyorum. Senden de yakında boşanacağım. Hatta dur. Al boşanma kağıdım. Hatta ben gidiyorum. So, nereye gidiyorsun? Ben bu çocuğa tek bakamam ki. Buldum. Seni özleyeceğim. İşte ben aylarca yıllarca nerede yaşadım sanıyorsunuz? Bir gün gelmişti. Bir yaz günüydü. Ve yeni bir gün, yine parkta kimse yok. Uf. <laughs> Görüşürüz. Seviyorum aşkım. Ah! A- a- ama sen, sen benim annemsin. Anne. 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 Anne iyi misin? Anne. Anne iyi misin? Anne. Benimle geliyorsun. Işınlanırlar. Ben de annenin yanına git. Şimdi ilk önce... Alo. A- siz kimsiniz? Ben senin hem karını hem de kızını kaçırdım. Eğer buraya hemen gelmezsen sonun kötü olacak.